Kutlu olsun. Kıymetli mesai arkadaşlarım, çok kıymetli hemşerilerim, aziz Kilisliler, kıymetli çocuklar, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Küllerinden doğuşunun, istiklalinin, istikbalinin ve iradesinin sembolü olan Cumhuriyetimizin bayramıdır. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını en kalbi duygularımla kutluyorum. yirmi dokuz Ekim Türk milletinin egemenlik kayıtsız şartsız milletindir iradesini devlet yönetimine mühür vurduğu gündür. Cumhuriyet bu topraklarda yeniden dirilişin, yeniden varoluşun, milletin egemenliğini hiçbir vesayete teslim etmeme kararlılığının ifadesidir. Tarihimizin en büyük ve en kapsamlı çağdaşlaşma hamlesi olan Cumhuriyet, getirdiği yenilikler ve atılımlarla bilime, akılcılığa ve özgür düşünceye dayalı çağdaş Türkiye'nin